Merhaba arkadaşlar. Yine çok basit, çok pratik bir tarif vereceğiz. Tarator tarifi. Bunu bütün deniz ürünlerinde, e, tavukta, cipste, diğer kızartmalarda patates, patlıcan, kabak her şeyde kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz çok basit. beş çorba kaşığı süzme yoğurdumuz var. Süzme yoğurdunuz yoksa normal yoğurt da kullanabilirsiniz. üç tatlı kaşığı galeta unumuz var. Bayat ekmek de kullanabilirsiniz robotta çekip. üç diş sarımsağımız var. bir avuç cevizimiz var. Bunu da robotta çektik. bir çay kaşığı tuzumuz var. Yarım çay bardağı zeytinyağı. bir adet limon sıkıp üzerine bir tatlı kaşığı sirke koyduk, karıştırdık. bir su bardağı suyumuz var. İlk önce galeta unumuzla cevizimizi bir kaseye alıyoruz genişçe. Daha sonra zeytinyağımızı ve limonlu sirkemizi döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Karışımımızı yoğurdun içine ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Tuzumuzu da ekliyoruz en son ve karıştırıyoruz. Çırpmadan sadece karıştıracağız. Şimdi yoğunluğa göre su ilave edebilirsiniz. Ben bir bardak ayarladım ama hepsini kullanmayacağım. Ben biraz katı seviyorum. Siz tercihe göre kullanın. Düz bir tabağa alıyoruz. Kaşıkla şekil verdik. İsteğe göre üstüne biraz zeytinyağı. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.